ÇANAKKALE'NİN Kuzey Ege Denizi'nde fırtına nedeniyle Bozcaada ilçesine yapılması planlanan tüm feribot seferleri iptal edilirken, Gökçeada ilçesinde ise bazı feribot seferleri iptal edildi. Kuzey Ege'de etkili olan fırtına nedeniyle Kabatepe Gökçeada ile Geyikli Bozcaada hattında yapılması planlanan feribot seferleri iptal edildi. Çanakkale Boğazı ile adalar arasında deniz ulaşımını sağlayan Gestaş firması tarafından yapılan açıklamada, 11 Kasım Cumartesi Kabatepe Gökçeada hattında sadece Gökçeada'dan saat 2'de, Kabatepe'den ise saat 7'de sefer yapılacak olup, tarifemizde bulunan planlı diğer tüm seferlerimiz olumsuz hava şartlarından dolayı iptal edilmiştir. 11 Kasım Cumartesi Geyikli Bozcaada hattında tarifemizde bulunan planlı tüm seferlerimiz olumsuz hava şartlarından dolayı iptal edilmiştir denildi.